Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar ne yapayım konularını inceleyeceğiz. Benim gibi arkadaşlar ne yapayım diye video yapanlar da var. Şimdi onları izleyelim.
Tamam. Dedin. Bin kere söyledin yaz bir köşeye.
Evet.
Nine, yapma gözünü seveyim. Söz, bak bu son. Aman nineciğim, söyleme öyle. Nine. Nine. Alo. Nine. Hay Allah. E ne yapacağım ben şimdi?
İkna olmadı mı?
Ha, yok. Pek bir kızmış kadıncağız. E haklı tabii. Tarifi kaybettim. Kendim de öğrenemedim. Hoş. Ninemin elinin lezzeti bende de yok zaten.
Ne yapayım?
Ne yapacaksın peki abi?
Arkadaşlar bakın ne yapayım?
Aa Akıncım ah. Köfte tarifi için tüm malzeme gözümün önünde canlanıyor.
Geliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi başka bir şeye geçiyoruz. Evet, bir de bu var. Yanlış yaptık. Heh.
Ve Mert'ten bir üçlük daha.
Ne yapayım?
Tekrar öndeyiz Kamilciğim.
Ne yapayım? Evet. Şimdi diğerine geçiyoruz. Ve evet arkadaşlar, diğerinde geliyor.
Dön sarı fırfır dön.
Ah! Ah, ah, olacak iş değil. İpi yine sıkı saramamışım.
Diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Hemen geçelim. Evet. Şimdi gol olmasın arkadaşlar. Ben artık ezberledim.
Abi avladım seni ama.
O ne yapayım diyecek.
Hop, dur bakalım Akın. Tam direkt.
Evet arkadaşlar. Galiba Harry yapacak burada. İsmini de az meğer hatırlıyorum. Galiba şuradan top çarpınca bir, bir şey söyleyecekler. O da o da ona ne yapayım diyecek.
Bence out'tu.
Yok. Yok arkadaşlar, olmadı. Tahmin tutmadı. Tipe bak tipe.
Hadi Kaşif. Uç bakalım.
Şimdi Kamil ne yapayım? Ne yapayım desin.
Göreniniz var mı? Nereye gitti bu? Uçak gözden kayboldu.
Galiba dünya rekoru kırdım.
Neyse arkadaşlar, ben hiçbir şey tahmin edemiyorum. Ben susuyorum ya. Diğerine geçelim lütfen. Aa, şuraya lütfen yazdı. Ya bunu yapmıştın ya. Geç abi geç. Hem Kamil yapacak.
Merhaba abi.
Bence Kamil yapacak.
İnat etme abi, değiştirelim seni diyorum.
Bak ama kesin eminim.
Her şey görünüşü diye ben göze değil, gönle hitap ediyorum.
Napim?
Ne yapayım?
Diğerine geçtik.
Evet sevgili dinleyiciler, Radyo Rafadan'ın ilk canlı yayınına hoş geldiniz. Evet, günün konuklarından ilk olarak Hayri ile başlayalım. Hayri biliyorsunuz ki oldukça renkli bir kişilik. Eminiz ki bizimle paylaşacağı çok ilginç hikayeleri vardır. Hayri, hoş geldin.
Bu olmamış arkadaşlar, bu olmamış. Hoş geldin ne yapayım denir mi? Saçma olmuş. Evet arkadaşlar, aşağıdan sesler geldi.
Gözümü kırpmıyorum değil mi? Göz kırpma, göz kırpma, göz kırpma, göz kırpma, göz kırpma, göz kırpma, göz kırpma. Hey, hile yapıyorsun. Ne yapayım?
Ne gerçekten ne yapsın ya?
Karneleri taşımama yardım ettiğin için teşekkürler Necati.
Aa, Kral Şakir. Ya bu da olmamış. Hem Necat nasıl ne yapayım bilecek ya? Aman.
Kutuları bu poşetlerin içine koyun arkadaşlar. Kutularımızı bu poşetlerle mi koruyacağız yani? Evet Hayri.
Şimdi Akın.
Yıllarca hiçbir şey olmuyormuş.
Ne yapayım?
Macera dolu yazılardı Basri amca. Hı hı. Bu kitabın adı ne?
Kitap değil Kamil abi. Günlük o.
Napim?
Gözler büyüsün, ağızlar durağa dönsün. Oo bak gözler büyüsün, ağızlar duraklar. Evet arkadaşlar. Abone olun lütfen, bakın. Şuradaki şeyi görüyorsunuz. Hatta daha bile az. Lütfen arkadaşlar bir abonenizi, like'ınızı alırım. Neyse. Biz bu videodan bu kadar diyelim mi arkadaşlar? Yoksa demeyelim mi? Siz karar verin. Neyse bence bu videodan bu kadar yeterli. Bay bay.